Sen Onur'un arabalarını mı oynuyorsun?
Evet, söyleme lütfen.
Söyleyeceğim. Görürsün sen. Yok yok, söyleyeceğim hayatım. Onur. Onur. Onur, annen var ya arabalarını oynuyor senin. Koş koş. Ya koş koş, annen arabalarını oynuyor. Işığı da kapatıyor, aferin ona. Ya söyledim, ne oldu?
Kızdın mı bana?
Oynayamazsın, onlar benim.
Ama oynayabilirim sanıyordu.
Ya söyledim işte. Hayır, yere olmaz. Masada kır. Masada masada yere olmaz. Oğlum yere olmaz. Pardon. Alır mısın onu şimdi? Niye atıyorsun? Yiyeceksin şimdi bunu. Evet. Aa, yerde cüzdan buldum. Hayatım, hayatım. Bu senin mi? Kimin bu?
Bilmiyorum, benim değil.
Devran Onur. Bu nasıl ya? Bu kimin cüzdanı? Bu cüzdan kimin? Bu cüzdan kimin? Senin mi Onur?
Hayır, o teyzemin.
Teyzenin mi? Teyzenin cüzdanı burada ne işi var?